Hepinize merhaba arkadaşlar. Raft'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Ekiple beraber balıkçımız Güray, yemekçimiz. Burada kardeşim Sülo dans ediyor burada. Köpek balığı yeteneklerini gösteriyor bize. Evet, bu arada canlı yayındayız.
Benim oltam kırıldı.
Açıklamadan her akşam 9'da canlı yayınımıza gelebilirsiniz siz de. Evet, şu adayı pas geçip gidebiliriz aslında. Adaya sarmasak mı bu sefer? Bizim daha şey yapmamız lazım. Aa, bir dakika. Bizim bu anteni yapmamız lazım değil mi bizim?
Abi yaprakla tahtası olan var mı?
Bende var da. Kardeşim sen üçlüyü unutuyorsun. Bak en değerli üçlüyü unutuyorsun. At, Avrat, Coconut. Coconut var orada.
He, doğru.
Yemek lazım bize.
Doğru.
Abi yemek vereyim size. Oltam kırıldı benim.
Doğru. Atavrat kokonat önemli arkadaşlar.
Sen ne istiyordun?
Palmiye yaprağınla tahta lazım.
Al. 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 Palmiye yaprağımı al. Hatta şunu da al.
Teşekkür ediyorum abicim.
Al hatta ip de vereyim sana.
O nerede?
Üf, her şeyi verdim be. Bana da ver. Ben de istedim. Ben de canım çekti.
Sana ne vereyim? Sana al.
Tahta ver. Plastik ver.
Buradan şunu al. Al plastik al. Yosun al.
Hiç. Daha yok mu?
Var var vereceğim.
Gözün doysun be adam. Bunları yerlerine koyayım. Aa, bunlar. Aa, stekleniyor lan artık bunlar. Aa, önceden steklenmiyordu bunlar. Güzel.
Kardeşim neredesin?
Nice. Arkanda.
Bak bak tut. Puh.
Allah'ım yüzüme geldi bir saniye. İşte şunu da çevirseniz de hepsini ben yapmasam.
Hü.
Bunu mu koyayım, onu mu koyayım? Ih. Bunu da koy, bunu koyamıyoruz.
Yetişmedi.
Bunu buraya koyamıyoruz.
Bu arada kürek bende diyeceğim, yeni adaya gelmiş.
Bunu buraya koy, bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Aha, ölüyorum. Aa, su.
Ben susadım.
Koydum ben su. Ulan ölüyorum.
Ölüyoruz amına kodum.
Neyse şuradan kokonat dızlayayım. Yürüyemiyorum.
Kardeşim gel bak sana daha güzel bir şeyim var, gel gel. Gel hele gel.
Karpuz ver. Diyarbakır karpuzu istiyorum.
Al.
Allah karpuz.
Abi şey çekmedin gittin.
Neyi?
Sabitlemedin.
Yok, sıkıntı yok, o gitmez. Bak orada takıldı, gördün mü? Karışma sen yelkene. Sen yelkene karışma. Karışma, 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 öyle duruyor. Karışma, orada duruyor.
Su susamış olan var mı?
Ağaçları kesmeye geldik. Sen koy orada, koy.
Güray bana yemek ver.
Efendim abi.
Besle beni.
Geliyorum abi.
Doyur beni.
Geldim abi.
Doyur onu.
Al abi sana balina eti.
Gidene daha karpuz buldum.
Nereye attın?
Balina mı?
Ha.
Köpek balığı ama o.
Buraya attım abi.
Oho. Yani şöyle ağaçları fulleyeyim.
Kardeşim ananas buldum.
Bulurken sordun mu?
Aa gidiyoruz lan, nereye gidiyorsun? Bizi almadın, bizi almadın.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Ya.
Anasını siktim, beni almadın.
Lan bizi almadın şerefsiz.
Dur dur abi getiriyorum. Dur dur.
Bu da tekneyi söktü götürüyor.
Abi bağlamadın ki şey. Gitmez dedin.
Gitmiyordu. Bozdun oyunu.
Bir tekneye sahip çıkamıyorsun bir ay önce.
Ha, kapı ingot istiyor. Bunu yapabilmemiz için mecburen şunu yapmamız lazım. Bu da dry brick istiyor. Tamam. Anana orada. Sırma lan şerefsiz. Şerefsiz.
Yürü git lan.
Çık git lan teknemizden.
Hain kostok.
Ay şerefsiz zındık. Lan kaçırma bunu. He.
Kardeşim üzerime geliyor zaten.
Baktım kendi teknem üzerime doğru geliyor. Aman tanrım dedim.
Şu anda oyuncu
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
elinden alınmış bebek gibi hissediyorum.
Aga be.
Şuraya geçip ağlayacağım ben ya.
Allah. Nerede ağlayacaksın?
Ağlama abi ağlama.
Köşede mi ağlayacaksın? Tamam.
Tahta bitti.
Dahta mı bitti?
Al Giray.
Evet.
Attım yere.
Teşekkür ederim abi. Benim oltam kırıldı. Yeni olta yapayım mı yoksa üstümdeki balıkları pişireyim mi? Üstümde 25-30 tane balık var.
Yap. Yap. Tahta şeyi var mı? Malzemesi var mı? Ne eksik?
Malzemem varsa yap oltanı.
Malzemen yoksa söyle. Ne eksikse verelim.
Var abi.
Ben şu çekirdekleri atıyorum ya. Vazgeçtim.
Sadece 4-5 tane yaprak lazım. Palmiye ağacı lazım.
Bana da yemek lazım. Buraya da tahta koyayım.
Palmiye mi lazım? Gel. Bana gel Güray.
Yemek ver yemek.
Dur abi yemek
Aşçı.
Güray buradayım.
vereyim geliyorum. Yemek vereyim geliyorum abi.
Aşçıdan yemek istiyoruz. Bir saniye.
Geldim Süleyman abi yanına. Bu arada ben tekerli nasıl atacağım balıkları? Ben hep dörtlü dörtlü ne kadar birikmişse o kadar atıyorum.
Q'yla.
Ney?
Tamam.
Ha, tekli tekli mi atmayı soruyor?
Evet.
Onu ayırıp da at.
Şu shift'le ayrılıyordu galiba.
Ha, shift'le ayırıyorsun, öyle atıyorsun.
Shift miydi lan?
Tamam.
Yok lan şeyle.
Ben...
Sağ tuşla. Mouse sağ tuş.
Sağ tarafımızda ada var.
Aa evet. Yelkeni ona göre.
Gördüm.
Dur hemen çevirme yelken, hemen çevirme. Azıcık sola doğru gel. 3 tane şey var.
Çevirmiyorum şu anda.
Onu alalım.
Gel sen çevir. Ben storage yaptım bir tane. Büyük kasa yaptım. Artık küçük boktan kasadan kurtulabiliriz.
Bir tane de büyük ızgara lazım abi bize.
Bir ızgara içinde
Niye bu kadar sola çektiniz gemiyi?
ben çektim.
Ben yapmadım abi.
Onları al gideceğiz. Döndür. Zaten gidemeyeceğiz büyük bir ihtimal o tarafa.
Ben ada yok mu?
Dön dön abi sen adaya dön.
Dönemeyiz. Rüzgar tersten esiyor.
Niye?
Rüzgar şu anda en sola esiyor. Buraya doğru esiyor.
Olta şeyim var, küreğim var benim. Çekerim.
Kürek nereye kadar götürecek manyak? Sanki kürek sonuna kadar mı götürüyor?
Dur hatta asılayım biraz kürek.
Birazdan biter o. Kırılıyor, kırılıyor.
Daha var ya, adaya kadar idare eder.
Tamam, buraya bir tık daha uzattım. Fişek gibi he. Şş, bir dakika, aydınlatmamız yok mu bir tane? 4 ondan 6 ondan yokmuş. Çünkü odunum yok.
Ne istiyorsun sen?
Abi şu yelkeni çevirebilir miyiz?
Odun.
Nasıl çeviriyoruz?
Nereye çevireceğim?
R'ye basıp çeviriyorsun oğlum. Yazıyor işte üstünde.
İyi tamam, R'ye basıp çevirin. Aynen, çok güzel söyledin abi.
Lan gidemiyoruz oraya, gidemiyoruz. Rahatsız.
Rüzgar tam tersten esiyor.
Diyorum anlamıyor ki. Çocuğum karışma benim işime. Döverim seni Gülay.
Geminin bir tane kaptanı olur oğlum.
Hiç. Ne karışıyorsun oğlum sen benim işime? Gitmiyor diyorsam gitmiyordur şerefsiz. Neyini sorguluyorsun? Buraya büyük kasa yaptım. Atmak istediğiniz malzemeleri atabilirsiniz. Malzemeleri.
Abi sen aç, ben atacağım hemen.
Bir saniye kardeşim. Şu üstümü bir boşaltayım.
Ben de atacağım. Balık, büyük balıkları atacağım.
Tamam, alabilirsiniz. Ölüyorum susuzluktan. Bir saniye. Ih.
Doğu var abi.
Yok, pişmemiş. Ha, pişti. Ölüyorum. Oğlum.
Sandığı aç, bak bakayım topladığım malzemeleri.
Bakamıyorum. Zındığım biri. Aa.
Gayet gayet güzel abi.
Hiç artık dolmuş gözüküyor. Cidden böyle bir efekt var mıydı lan? Yeni mi eklediler? Garip.
Sol tarafımızda ada. Ha.
Şu da olursa inşallah bir gün.
Manyak olur.
Gitmeyelim. Şunun altını almamız lazım. Var mı bunun altı?
Var.
Kum toplamamız. Kum toplayacağız. Önce bu şerefsizi mi öldürelim?
Önce bu şerefsizi öldürmek daha mantıklı.
Bir rahatlayın.
<clears throat> Peki buna da ikinci katı çıkmadık mı? Ev yapmadık mı yukarıya?
Daha var abi.
Bence de daha var.
Daha mı var?
Kardeşim öldürmeye giriyor mu? <clears throat>
Giriyoruz, bekle. Dur. Şu suyu zımbırtısını da öğreneyim de. Öğrendim. Ama şu anda yapamıyoruz. 4 tane cam istiyor. Cam içinde kum lazım bize şu anda. O yüzden bu boş durmasın. Bunu eriteyim. Tamam, bunlar kalabilir. Da bunu da buraya atabilirim.
O zaman ben şuradan bir su içtim. Güray, pişmiş balığın var mı?
Var abi. Hemen vereyim.
At. 2 tane at varsa.
Attım abi.
Tamam.
Ya bunları yiyeyim ben ya.
Ben de yemeğimi fullledim. Hadi savaşa. <clears throat>
Bir şey olursa buradayım abi. Balık tutuyorum, pişiriyorum falan yani.
Oh. Sülo!
Hilo.
Come fight ulan şerefsiz köpek balığı.
1, 2.
Ben de 2 tane vurdum.
Üçüncüyü vuramadım.
Ben 2 tane vurabildim. O da bana bir kere vurdu. Vuramadı. İkinciyi vurdum.
2.
Üçüncüyü vurdum. Ih ulan dördü.
Üçüncüyü vuramadım.
Dördü vuramadım şerefsizi. Nefes alıyorum. İndim. Bir parça daha aldı götümüzden.
2, 3.
Ben bir kere vurabildim.
3, 3.
Dur. Ulan Sülo kaçırttın.
Ha, vuramadım.
Dur sal bana, ben tanklayacağım. 2, 3.
1, 2, öldürdüm.
Aha. Topla bunu. Topla, ben bir nefes alıyorum. Suda Güray da o ara suya atlayıp şu şeyleri toplayabilir. Sudaki zımbırtıları.
Abi olta yapmakla uğraşıyorum şu anda.
Güray.
Malzeme.
Al bunları şey yap, pişir.
He, ver onları Güray'a.
Ver abi.
Al bunu da kafana takarsın.
Gayet gayet güzel abi. Bir anda balık adam olacağım şimdi.
Ama neyin kafasına?
Abi bu görüşü kısıtlıyor ya. İyi.
Attım denize.
Senin gözün orada mı? Vay be.
Abi bir görüş kısıtlıyor, olmuyor ya. Bozuyor.
Aa, bozuyor falan, ayıp.
<laughs>
Ne demek bozuyor?
Kısa lazım abi bu arada bana biraz.
Ne demek gasa lazım? <clears throat> Kardeşim burası bayağı dolu.
Hı hı.
Gel. İt balığı gelmeden hemen toplayalım buraları.
Şimdi sen harlayamıyorum diyordun değil mi? Al şuna plank.
Hani o yüzden birkaç tane.
Al buna da plank.
Aynen ben de öyle yapmıştım abi. Birkaç tane top.
Ne, şunu tutsana.
Bir de olta yapamıyorum. Olta içinde tahtaya ihtiyacım var. 5-6 tane. Ama daha var balığım. 11-12 tane var.
Dın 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 dın. Kardeşim helikopter. Pat pat. Aha. Oha şerefsiz, ne çabuk yedin. Açlıktan ölüyorum. Şunu pişir de yiyeyim.
Kardeşim şunu al.
Yo, yo, aldım aldım.
He.
İt balığı yiyeceğim ben.
Bak pişmiş balık var abi. Yani isteyen varsa
Kedi balığı yiyeceğim. Ve bu fuller benim neredeyse.
Varsa alırım.
Ha bak Sülo'ya ver.
veriyorum abi. Şunu ateşledim.
Sülo abine ver.
Abi sana şey balina eti atayım.
Al bunu geri gönder. Kardeşim helikopter.
Balina diyorum bak Sasuke'den kalma.
Bum bum.
Mavi iki tane.
Kardeşim helikopter. Şimdi bu şerefsizden bir tane daha yapmam lazım benim.
Şimdi susayan var mı?
Yok.
Yok, ben şu anda okey.
Yani ben
Aa, dry brick istiyorum. Scrap. Şunu alacağız. Ha, bir de kumla yapacağız değil mi onu? Fuck this shit. Bro. Bro. Bro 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 bro. Şimdi <clears throat> cooking pot yapabiliriz. Ama şimdilik gerek yok.
Ha, metal şeylere geçebiliriz. Metal zımbırtılara geçelim mi?
Geçelim.
Süleyman abi güzel kaptın abi. 2 saattir onu bekliyorum.
Efendim?
Güzel kaptın diyorum abi varile.
Taşın silo kapar. Oku da yaptım bu arada. Oku da öğrendik. Oku boku her şeyi öğrendik. Şimdi bunun şeyi... Tamam, bir tane sana bir tane bana yapabiliyorum şu anda. Ondan sonra Güray'a da bir tane şey yapalım. Demir olta yapalım. Kardeşim, kardeşim al.
Hı.
Arkanda tut. Ben de kendime yaptım. Tamam, artık plastikten kurtulabilirsin. Plastiği at çöpe gitsin. Hiçbir boka yaramıyor. Demir çağı. Demir çağı HG kardeşim.
Su şişesi gitmiş. Yani su yapma, arıtma şeyimiz.
Evet, büyüğünü yapacağım çünkü.
Büyüğünü kuracak daha.
Tamam.
Büyüğünü kuruyorum şimdi. Ki 6 tane plastik şey, plastik diyorum. Dahta. Ateş, su, toprak,
İki tane
Tahta attım sana.
dahta.
tahta var bende.
İyi, aldım aldım. Yapıyorum şu anda. Tık dengesiz oluyor burada. Şunu yanına koyuyorum. Bomb bitches. Doldurun 2 saat. Doldur bakayım, doldurabiliyor mu? Doldu o zaman. Sağ tuşla bırak.
Doldurabilirim.
Tamam, şimdi biraz metal yapacağız. Bir tane olta yapacağım sana.
Gece diye mi gözükmüyor abi su olduğu için de?
Su var şu anda, bak biraz.
<laughs> Ben göremiyorum abi.
De gözüküyor.
Kim önümde?
Ha, götünü kesmeye geliyor da. Ha, susayan varsa gelsin içsin. Gerçi ben içtim hepsini galiba. Ya bir pırtlık kaldı. Bir pırt kaldı.
Bunu al geri gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat.
Biz bir sanayi devrimini yapalım. Benim olayım ondan sonra başlar.
Oraya daha kaç bölüm var?
Mühendisim lan ben.
Kaç milyar milyar bölüm var biliyor musun sen? Oraya daha.
Aşağıdayım abi.
Evet. Bu bölümün de burada sonuna geldik arkadaşlar. Şu manzarayla sizi uğurluyorum. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.